Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Küçüklüğümde hayran olduğum, büyüdükçe tutkulu bir şekilde aşık olduğum Ömer'le nihayet ilk defa konuşma şansım olmuştu. Aslında tanıyor, aynı köydendik ama köyümüzde kız erkek arkadaş ortamı yoktu. Yani kızlı erkekli olmak ayıp ve yasaktı. Kötü gözle bakılırdı bizim köyde böyle şeylere. Ömer'e çok küçükken aşık olmuştum ve ona olan aşkım büyüdükçe artmıştı ama hiç doğru dürüst aynı ortamlarda bulunmamıştık. İlk defa bizim köyde bir mevlütte konuşmuştuk. O da Ömer geldi benden tabak istemişti. O gün ikimiz de mevlüt sahibine yardım ediyorduk. Günün sonuna doğru Ömer'le aramızda hafiften bir yakınlaşma oldu ve köyde sağda solda eskiden beni görmeyen Ömer artık her karşılaşmamızda bana selam veriyordu. Artık bazı şeyler değişiyor, Ömer benim için ulaşılmaz bir imkansız değil, gitgide samimiyetimiz artıyordu. Kendimden emin olduğum bir gün Ömer'in bizim evin yakınlarından geçtiği bir an tesadüfen karşılaşmış gibi yapıp bir gün onunla özel olarak konuşmak istediğimi söyledim. Ömer de ne konuşmak istediğimi sordu. Ben de şimdi olmaz, baş başa kalabileceğimiz bir yerde daha rahat olurum dedim. O da tamam o zaman bu gece çıkabilirsen tarlalara doğru gel dedi. Ben de tamam gelirim dedim ama geceleri dışarıya çıkamazdım. Özellikle de tarlaların oraya doğru gitmem mümkün değildi. Daha sonra komşumuzun kızı aynı zamanda arkadaşım Zehra'nın yanına gidip olanları anlattım. Keşke gündüz olsaydı ama önemli değil, ben de gelirim dedi ve sorunu o şekilde halletmiş olduk. Zehra'nın ve benim evimdeki herkes uyuduktan sonra iki kız gece gece ilk defa evden çıktık ve tarlalara doğru yürüdük. Ama tam olarak Ömer'in nerede olduğunu, nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Oraya buraya bakınırken birden birisi şşt yaptı. Sonra bir baktık Ömer. Sonra yanımıza geldi ve bana yalnız geleceksin sandım dedi. Zehra da tamam siz konuşun ben ileride beklerim dedi ve uzaklaşmaya başladı. Biz de Ömer'le aksi tarafa doğru yürüdük. Ömer bana tekrar niye yalnız gelmedin dedi. Ben de bu saatte korktum dedim.
Ben daha Ömer'e ona karşı olan hislerimden bahsetmeden o bana sevgiliymişiz gibi davranmaya başladı. O zamanlar bu bana mutluluk vermişti. Zehra ile gelmemden rahatsız olan Ömer elimi tuttu ve beni karanlık bir yere götürüp öpmeye başladı. Zehra bize seslenene kadar ilişkiye girmeden biraz o şekilde devam ettik. Ondan sonra Ömer'e biz gidelim dedim. O da tamam yarın yine gel ama yalnız dedi. Ertesi gece yine Zehra ile geldik çünkü çok korkuyordum. Ömer Zehra'yı görünce yine yüzü düştü. Ben de ona korkuyorum lütfen senin bunu anlaman lazım. Bizim köyde kızlar gece sokağa çıkmaz dedim. O da aman ya siz köylü kızları ne kadar basitsiniz dedi. Ben de iyi de sen de köylüsün sanki şehirli kızı mı tanıdın dedim. Ömer'le bir iki günde bir geceleri tarlada buluşuyor ama Ömer'in ısrarlarına rağmen sadece ilişkiye girmeden öpüşmeyle idare ediyorduk. Bir keresinde Ömer, bak sen sürekli bu kızla geliyor, bir de o işi yapmıyorsun. Bir dahaki sefere bu kızla gelirsen Zehra ile yaparım dedi. Ömer hiç de beklediğim gibi biri değildi. Oysa ki ben ona tapıyordum ve her anlamda mükemmel bir insan olduğunu düşünüyordum. Ne yerim, ne içerim, neyi severim, ailem nasıl insanlar hiç merak edip benimle ilgili hiçbir şey sormayan, sadece uçkur düşünen, boş beleş bir insandı Ömer. Ben onu gözümde o kadar büyütmüşüm ki onu tanıdıkça hayal kırıklığına uğruyordum. Ömer'e karşı bir hayal kırıklığı içindeydim ama ayrılmak konusunda emin olmadığım için yine Zehra ile onu görmeye gittim. Daha önceki buluşmalarımızda Ömer Zehra'nın yüzüne bakmaz, selam bile vermezdi. Ama bu sefer onu görür görmez "Naber Zehra, nasılsın?" dedi ve ikisi sohbet etmeye başladı. Sohbet esnasında Ömer'in Zehra'nın ailesini bayağı iyi tanıdığını ve onlara karşı ilgili olduğunu fark ettim. Ayrıca ben yokmuşum gibi konuşuyorlardı. Zehra sözde benim arkadaşım bana inat yapan Ömer'e prim veriyor, hanımefendi sevgilimle samimi konuşmalar yapıyordu. Bu durum benim kıskanmama ve sinirlenmeme sebep olmuştu. Ama bu Ömer'e olan sevgimden değil, aksine sevdiğimi sandığım Ömer'in beklediğim gibi biri çıkmamasıydı. Bu onun suçu değildi. Sonuçta Ömer'in karakteri buydu. Ama ben çok büyük beklenti içinde olduğum için aşk konusunda boşluğa düşmüştüm. Çok uzun zamandır beni hayatta tutan yaşama amacım Ömer'e olan sevgim olmuştu. Ömer ise sandığım gibi biri değildi ve şimdi de gitmiş arkadaşımla beni cezalandırıyordu. Bu da beni feci kızdırmıştı.
Beni görmezden gelen bu iki insanın yanında daha fazla kalmak istemediğim için bir anda ben gidiyorum, size iyi geceler dedim ve yürümeye başladım. Sonra Ömer hemen yanıma koştu ve nereye gidiyorsun aşkım dedi. Ben de eve dedim ama Ömer elimi tutup öpüp özürler diledi. Yarın yine gel lütfen, affet kızma, ben seninle yalnız kalmak istiyorum gibi laflarla biz önde, Zehra arkada eve kadar geldik. İki üç gün sonra Ömer gece beni almak için bizim evin oraya kadar geldi. Ben de gizlice evden çıkıp Ömer'le tarlaya geldik. Bir baktım karanlıkta biri var. Ömer korkma arkadaşım Adem köye yeni geldi dedi. Sonra Ömer Adem'e sen biraz dolaş benim işim bitsin gideriz dedi. Korkuyordum. Gece gece karanlıkta iki erkekle ne işim vardı benim? Neyse Ömer'e Adem'i sordum. Çünkü onu ilk defa görüyordum. Hapisten yeni çıkmış, çıkar çıkmaz da kalacak yeri yok diye yanıma gelmiş, biraz kalıp gidecek dedi. Ben de hapiste yatan biriyle ne işin var dedim. O da uzun hikaye boş ver dedi. Daha sonra da benimle birlikte olmak istedi. Ben ise itiraz edip evlenmeden olmaz dedim. Ama o vazgeçmiyor, ısrarla benim kıyafetlerimi çıkarmaya çalışıyordu. Biz bu şekilde uğraşırken bir anda Adem yanımıza geldi ve Ömer'e ne kadar beceriksizsin, çekil oradan dedi ve benim üstüme çıkıp bir anda eteğimi sıyırıp yapmaya başladı. Ben Ömer'in beni kurtaracağını düşünüyordum. O kadar çok hızlı oldu ki neye uğradığımı şaşırdım. Adem yapıyor, Ömer izliyordu. Ben ise sesimi bile çıkaramıyordum. Sonra Adem işi bitince kalkıp gitti. Ben de kalktım ve koşu koşu ağlayarak eve gittim. Bir hafta Ömer'den ses çıkmadı. Ben de haber gönderdim ve tarlada buluştuk. Ona ben ne olacağım, arkadaşın bekaretimi aldı dedim. O da bilmiyorum Adem gitti dedi. Ben de Ömer'e benimle evlenmek zorundasın dedim. O da ben mi yaptım, niye ben evleniyorum dedi. Ben de senin arkadaşın zorla yaptı, sen yardım bile etmedin, beni kurtarmadın dedim. O da yo hiç de zorla yapmadı. Sen de istedin, sesin bile çıkmadı. Yoksa ben sana yardım ederdim. Ben de seninle yapmak istedim ama sen benimle değil onu tercih ettin. Gözümün önünde arkadaşıma yaptın dedi ve beni oracıkta bırakıp gitti. Başka bir şey demeye gerek bile duymadan basitçe onca zaman Ömer'le geçen yıllarımı, sevgimi, aşkımı oracıkta hiçe saydı ve gitti. Bir de yetmezmiş gibi altı yedi ay sonra Zehra ve Ömer evlendi. Benim arkadaşım onca sene içimde büyüttüğüm aşkımın, her anını paylaştığım sevgimin, hayallerimin üstüne kondu. Ben ise bakire olmadığım için korkudan yıllarca evlenemedim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.